Bir dolandırıcılık hikayesi getireceğiz ekranlarınıza ama bu kez bir kişi iddiaya göre sekiz aylık hamile karısını dolandırdı, hesaplarını boşalttı, üstüne kredi çekip ödemedi.
Bana ödeyeceğine dair söz vermişti.
Ama ödemedi. sekiz aylık hamile olan kadın iddiaya göre bir yıl önce evlendiği eşi tarafından borçlarıyla bir başına bırakıldı.
Bana zorla kredi çektirdi, iş yerini kurdum, maaş hesabımdan elemanlarının parasını dağıttı.
Aralarındaki anlaşmazlık nedeniyle boşanma davası açtı ama kredilerin ödenmemesi nedeniyle bu kez yasal takibe girdi.
Her sinirlendiğimizde de benim telefonlarımı kırdı. Daha şu anda telefonumun taksitini bile ödüyorum.
Kadın şiddet gördüğü kocası için uzaklaştırma kararı da aldı.
Beni öldürmekle tehdit etti. Karakola gittim, onu şikayet ettim.
Tekmeledi, yumrukladı, taksiciye saldırdığı o anlar kameraya yansıdı. Gece on bir sıralarıydı. Bir kişi taksiye müşteri gibi bindi, yol üstünden bir arkadaşını daha aldı. Ve sonra ne olduysa oldu. Taksiciyi gasp ettikleri anlar çevredekiler tarafından görüntülendi. Taksiciyi aracından indiren saldırganlar araçla kaza yaptı, daha sonra da yakalandı. Yemek yiyordu, gördüğüne inanamadı. Adana'da restorandaki bir kişinin park halindeki motosikleti herkesin gözü önünde çalındı. Motosikleti ayak marşıyla çalıştıran hırsız kayıplara karıştı. Ekipler zanlıyı saklandığı evinde operasyonla yakaladı.
Amcayı görsün. Yardım edersin. Bir ileri bir geri volta atar gibi ileri gidiyor, geri geliyor derken telefonu oradan çalıyor.
Bursa'da bir kişi çocukların oyun oynadığı sitenin duvarına yaklaştı, unutulan bir telefonu fark etti. Bir ileri bir geri yürüdü, etrafta kimsenin olmadığını görünce de telefonu çalıp kayıplara karıştı. Ama o anlar güvenlik kamerasına yansıdı.
Kaç yaşında adamsın yani. Bir ileri bir geri hiç telefon yürütmeye gelmişsin.
Para bozma bahanesiyle girdi, farklı ilçelerde esnafı dolandırdı. otuz beş suç kaydı olan şüpheli güvenlik kameralarına böyle yakalandı. Gözaltına alınan şüpheli daha sonra tutuklandı.